Antik Roma'da mor giymiş birini görseydiniz önemli biri olduğunu anlardınız. Mor, imparatorların ve senatörlerin rengiydi. Mor boya çok pahalıydı. Altından bile değerliydi. Roma'da sadece en zengin kişiler mor renkli giysiler giymeyi karşılayabilirdi. Mor boya deniz salyangozlarından geliyordu. Bunlar sıradan salyangozlar değildi. Çok küçüklerdi ve bulunmaları zordu. Biraz boya yapmak için binlerce salyangoz gerekiyordu. Salyangozları dalgıçlar toplardı. Bu tehlikeli bir işti. Boya yapma süreci uzun ve kötü kokulu bir işti. Koku o kadar kötüydü ki, boya üreticileri genellikle şehir surlarının dışında yaşardı. Boya çok nadir ve yapımı zor olduğu için çok pahalıydı. Mor kumaş zenginliğin ve gücün sembolü haline geldi. Bugün hala mor rengini kraliyet ve lüksle ilişkilendiriyoruz. Bu antik Romalılar sayesinde. Romalıların mora olan sevgisi, toplumlarında statünün ve görünüşün ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.